Günaydın, iyi hafta sonları. Ekonomi Arası'nın hafta sonu bülteniyle karşınızdayız. Tüm Türkiye altı Şubat'ta yaşanan deprem felaketi sonrasında yaralarını sarmaya devam ederken biz de bir kez daha tüm ülkemize başsağlığı ve geçmiş olsun dileyerek başlayalım. Yaşanan felaket maalesef insani olarak hesaplanamayacak kayıplara yol açtı. Ekonomik yıkım da çok ciddi seviyelerde ve konuyla ilgili bazı tahminler yer alıyor. Ekonomistler depremin yaklaşık elli milyar dolara kadar yükselebilen bir maliyete yol açacağını tahmin ediyor. Genel beklentilerse gayri safi yurt içi hasılada yüzde bir ile iki buçuk civarında azalış olacağı yönünde. Bunun yanı sıra bölgede yaşanan iç göç çevre illerde kira artışlarını tetikliyor. Kiralardaki bu yükselişinde hali hazırda yüksek olan enflasyonu daha da yukarı taşıması bekleniyor. Bir yandan da depremzedelere ilişkin atılan ekonomik adımlar takip ediliyor. Buna göre yirmi milyar değerinde işletme ve yatırım destek paketi hazırlanıyor. Daha önceden iki yüz elli milyar lira olarak açıklanan kredi garanti fonu destek paketi üç yüz elli milyar liraya yükseltiliyor. Ayrıca ağır hasar gören bölgelerde yaşayanların kredi borçları altı aya ertelenecek. Depremden etkilenen illerdeki TOKİ ödemeleri de üç aylığına ertelendi. Merkez Bankası deprem sonrası gerekli ekonomik toparlanmanın sağlanmasını hedefleyen bir adım attı. Banka politika faizini elli baz puan indirerek yüzde sekiz buçuk seviyesine çekti. Karar metninde depremin iki bin yirmi üç yılının ilk yarısı üzerindeki etkileri yakından takip edilecektir ifadeleri yer aldı. Bu arada yine geçtiğimiz hafta açıklanan resmi verilere göre Merkez Bankası'nın döviz rezervlerindeki azalış devam etti. Bankanın toplam rezervleri iki haftada yedi milyar dolar eridi. Merkez Bankası'nın bir süredir arka kapıdan döviz satarak kuru sabit tutma çalışmalarının deprem sonrası hız kazandığı tahmin ediliyor. altı Şubat felaketinden sonra dolar kuru sınırlı değişimle on dokuz liranın hemen altına seyretmeye devam etti. Yurt dışındaysa küresel ekonominin gözü çarşamba günü açıklanan F E D tutanaklarındaydı. Tutanaklarda enflasyon yüzde ikiye doğru düşüş patikasına girene kadar para politikasının sıkı olması gerektiği vurgusu yapıldı. Gelecek toplantılarda bazı F E D üyeleri yirmi beş baz puan artış uygun görürken bazıları elli baz puanlık artışı savunuyor. Geçtiğimiz hafta ayrıca Amerika Birleşik Devletleri ekonomisine dair büyüme verileri takip edildi. Dördüncü çeyrekte ekonomik büyüme aşağı yönlü revize edilerek yüzde iki nokta yediye geldi. Yavaşlama tüketici harcamalarındaki zayıflamadan kaynaklandı. Son olarak Dünya Ticaret Örgütü'nün küresel ticaretle ilgili değerlendirmelerini paylaşalım. D T Ö'ye göre küresel ticaret savaşa rağmen dirençli kaldı. Sebebi ise Ukrayna'da yaşanan savaştan olumsuz etkilenen ülkelerin alternatif tedarik kaynakları yaratması oldu. Geçtiğimiz haftaya ilişkin öne çıkan ekonomik başlıkları aktardık. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.